Rüya mı görüyorum? Yoksa sonunda hava esmeye mi başladı?
İkisi de değil Kapar.
Elindeki ne peki?
İple çalışan bir vantilatör yaptım. Ne güzel üflüyor değil mi? Parçalarını ver de yeniden yapalım bari. Hem sana da öğretmiş olurum.
Ballı, diyorum ki bence biz muhteşem bir ikili oluruz. Sen yaparsın, ben dağıtırım. Ne dersin?
Ha? Serinletmek bizim işimiz.
Hatta sloganı bile hazır Ballı. Serinlemek size parmaklarınız kadar yakın.
Kapar. Sadece dağıtmakla olmaz. Eğer birlikte yaparsak belki olabilir.
Aman zaten ipi çekerken bile terledim. Bir dakika, aklıma şahane bir fikir geldi.
Ha?
Hop!
Ha?
Hop! Şimdi seni yakalayacağım.
Ne yapıyorsun Kapar? Başım döndü, dur artık.
Az sabret, görürsün Ballı. Hop! Şimdi sıra sende. Beni çekebildiğin kadar geri çekmelisin. 3 dediğimde bırak Ballı. 1, 2, 3.
Ha? Ha?
Gördün mü Ballı? Denize en hızlı giden yolu icat ettim. Ben olmasam ne yapardınız?
<laughs> Gördüm Kapar, gördüm. Neredeyse suyun ötesine gidiyordun.
Bu sıcakta güneşlenilir mi Timsat?
Unutma ki genç, her yıldızın parlaması için biraz güneşe ihtiyacı vardır.
Sanırım bu yıldız biraz fazla parlamış. Yüzün kırmızı alarm veriyor.
Ha? Nasıl yani?
Hı.
Hii! Acaba yediğim bir şey mi dokundu?
Güneş ışınları dokunmuş olabilir mi?
Aslında biz timsahların derisi güneşe çok dayanıklıdır. Demek ki yıldızların derisi daha hassas oluyor.
<laughs> Demek ki. <laughs>
Afili, ben denize gidiyorum. Hadi sen de gel. Böyle kovayla mı serinleyeceksin?
Benim çok önemli bir işim var. Onu halletmem lazım.
Neymiş bu kadar önemli iş?
Çit yapmak için topladığım su kamışlarını düzenlemem lazım.
Ha? İyi de orada durmalarıyla burada durmaları arasında ne fark var ki?
Ballı, doğa kanununun bana verdiği yetkiye dayanarak su kamışlarını istediğim yere koyabilirim. Oldu mu? Hadi sen git yüz. Ben işim bitince belki gelirim.
Hı? Hı.
Yuhuu! Eğlenmek de buna dedim.
Bir şey diyebilir miyim?
Bir şey diyebilir miyim? Cesur, bir şey diyebilir miyim?
Hı? Sen de gelsene Turta. Çok eğlenceli.
Ben de onu diyecektim zaten.
Fili bunu görse bütün işini bırakırdı.
Bu sıcakta ne işi varmış ki?
Bilmiyorum. Sabahtan beri çok işim var deyip dolanıyor.
Bence de bunu görse kesin gelirdi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Son yılların en sıcak gününde sonradan adalılar denizde doyasıya eğleniyorlar.
Çok istiyorsan yanlarına gidebilirsin Lemur.
Ah, yanlış anladınız Nazik Hanım. Benim yerim sizin yanınızdır.
Adalılar olarak bizim tek bir görevimiz var Lemur. O da adaya sahip çıkmak. Hem ne işimiz var onların yanında?
Haklısınız, haklısınız. Ama adamız çok büyük. Onların yanına gitmeden de denizde eğlenebiliriz. Eminim yüzmeyi seviyorsunuzdur. Sahi Nazik Hanım, şimdi düşündüm de sizi hiç yüzerken görmedim.
Neyse ne Lemur.
Ha? Çok üzgünüm Cesur. Kırmak istememiştim.
<laughs> Senin suçun değil Turta. Çok da sağlam değildi. Kıyıda bulmuştum.
Niye üzgünsün Turta?
Cesur kaydırak yapmıştı. Yanlışlıkla kırdım.
Kaydırak mı? Çok iyi fikirmiş. Bunu Kapmaz'la konuşsam iyi olacak. Kapmaz, kaydırağın sağ tarafına bir salıncak ekleyelim.
<laughs> Bence harika olur. Ama baştan söylemem lazım. Abimden başkalarına sıra gelmez.
<laughs> Ondan hiç şüphem yok. Ama şimdi sahildekilere gidip projeyi anlatalım da bir an önce birlikte yapmaya başlayalım.
Oo, kimleri görüyorum. Afili hanımlar da buradalarmış. Neredeydin? Herkes seni arıyordu.
Geldim işte Kapar.
Bak bak Afili, nasıl dalacağım şimdi? Hop.
Çok güzel. Harika.
Woohoo! Hop.
Çok soğuk. Biraz ısınsın gelirim.
Girince alışırsın Afili.
Ben biraz daha ısınmasını bekleyeceğim.
Hı? Ah! Sana harika bir haberim var Afili. En çok istediğin şeyi yapacağız.
Neymiş o?
Su kaydırağı. Ama önce sana yüzme öğreteceğim.
Lütfen kimseye söyleme. Lütfen. Öğrenmeyi çok istiyorum ama batarım diye korkuyorum. Ben bir filim, unuttun mu?
Korkacak bir şey yok ki. Kendini serbest bırakırsan su seni yüzeye kaldırır. Gemileri düşün Afili.
Düşünüyorum. Düşünüyorum. Evet haklısın Ballı.
Hadi o zaman denize. <clears throat>
Batmayacağımdan eminsin değil mi Ballı?
Bana güvenebilirsin ve kendine de. Tek yapman gereken kendini suya bırakmak, ayaklarını oynatmak. Zaten Can Simidi sana yardımcı olacak. Alıştığında da simidi çıkaracağız.
Fazla uzaklaşmadık değil mi? Biraz daha kıyıya yakın mı olsak?
<laughs> Hadi Afili, burası gayet iyi.
Hı hı.
Şimdi seni yavaşça bırakacağım.
Hı.
Suyun seni nasıl yüzeyde tuttuğunu göreceksin.
Tamam, tamam. Dediğin gibi yavaş yavaş bırak ama.
Merak etme, yanından hiç ayrılmayacağım.
Hı. İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Suyun üstündeyim. <laughs>
Tebrikler! İşte bu kadar. Şimdi can simidini çıkar, benim gibi dik dur ve ayaklarını suyun altında oynat.
Hı hı.
Sonra kollarınla suyu böyle arkana al. <laughs> Hazır mısın?
Hı hı.
Yapabilirsin Afili, yapabilirsin.
Hı? Ha? Hı? Hı? Hı?
Nazik Hanım, ne yapıyorsunuz? Aa, Nazik Hanım, lütfen kendinize gelin. Korkutuyorsunuz beni efendim. Hayda, ne ara uyur gezer oldu. <laughs> Yalnız bırakmaya da hiç gelmiyor, hiç.
Kaydırmacı oynayacak birilerini buldum sonunda.
Hı?
Oh.
Artık yüzebiliyorum arkadaşlar.
Önce kaydırağı yapıp sonra merdivene geçeriz.
İşin ustası sensin Ballı. Hadi başlayalım.
Az kaldı Turta, az kaldı. Bir adım daha.
Ne sağa sola koşturup duruyor bunlar?
Deniz kenarına su kaydırağı yapacaklarmış. Çok eğlenceli değil mi? Arada biz de kayarız.
Oldu olacak kendi tatil köylerini de kursunlar. Sonra da burası yol geçen hanına dönsün. Sen onların gitmesini istemiyorsun galiba.
Öyle şey mi olur Nazik Hanım? Tabii ki istiyorum. Peki şimdi ne yapacağız?
Tabii ki buna izin vermeyeceğiz.
Ballı, ellerine sağlık. Muhteşem bir su kayağımız oldu. Ama küçük bir sorunumuz var.
Neymiş o?
İçimden bir his Nazik Hanım'ın bunu görünce çok mutlu olmayacağını söylüyor.
Ha? Ben ses plan yaparsanız tabii ki eksik kalır.
O zaman Nazik Hanım'ı nasıl ikna edeceğimizi sen söyle abicim.
Hı?
Unutma ki kardeşim, ben hiçbir projeye sonradan dahil olmam.
Söyleyecek bir şeyim yok diyemiyor da. Yok neymiş, sonradan dahil olmazmış.
<laughs> Gelmek üzereler.
Ha?
O zaman anlarız.
Bakıyorum benden habersiz adada yeni kararlar almaya başlamışsınız.
Olur mu öyle şey Nazik Hanım? Biraz eğlenmek istedik. Hem Afili'ye de sürpriz oldu.
Ha? Ha.
4 metre boyu, 3,5 metre eni. Biraz mı? Bu mu biraz?
Afili'nin en büyük hayali çıktığı tatilde su kaydırağından kaymaktı. Ama yüzme bilmiyordu. Bugün hem yüzmeyi öğrendi hem de kaydırağa kavuştu. Siz de gelin, bize katılın. Çok eğlenceli olur.
Neyse ne, benim eğlenceye ayıracak vaktim yok. Bu kaydırakta yarına kadar kalkmış olsun.
Oh. Oh.
Siz ki adada bize kucak açan yüce gönüllü bir şahsiyetsiniz. Eminim ki minnoş kalpli afilimizin kalbini kırmak istemezsiniz.
Ha?
Bakın bakın, kendi gözlerinizle görün. Nasıl da mutlu afilimiz.
Hı? <laughs> Bu bir rüya olmalı. Oo, biri hemen beni çimdiklesin. <laughs>
Görüyor musunuz ne kadar mutlu oldu? Bence bu mutluluğu bozmak istemezsiniz Nazik Hanım.
Burada araya girmem gerekiyor. Siz Nazik Hanım'ı anlayışsız mı sandınız? Tabii ki de değil. Onun tek amacı adayı korumak.
Neyse ne, Lemur'un hatırı için bu seferlik bir şey demiyorum. Ama bu son olsun.
<laughs>
Tebrikler Nazik Hanım, bir gün korkunu yeneceğini biliyordum.
<laughs> O zaman birlikte kaymaya ne dersin Lafatan? <laughs> Ha?
Turnuva başlasın.
Hadi Ballı hadi. Kendi rekorunu kırmak üzeresin. Hı? İşte bu. Bir dakikada 30 şınav çektin.
O kadar emek verdik. Ama senin de hareketlenmen lazım biraz. Başla dediğimde...
Canım hiç istemiyor ama hadi seni kırmayayım.
Kapmaz! Neden duruyorsun?
Koşuyorum ya, oradan belli olmuyor mu Ballı?
Böyle giderse hepiniz formdan düşersiniz. Bak bana, hiç nefes nefese kalıyor muyum?
Ben senin gibi her gün spor yapmıyorum ki.
Aslında sadece seni değil, kimseyi spor yaparken görmedim. Ama ben bu işi çözerim. Dikkat, dikkat! Değerli adalılar, sevgili uykucular, 5 dakika sonra sahilde bekleniyorsunuz.
Hı? Aha, hı, hı. Ceketim nerede? Ceketim nerede?
Abi uyan. Sahile gitmemiz lazım. Abi, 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 abi. Kalksana abi. Of, kalkmazsan kalkma abi. Ben gidiyorum.
Ödüm patladı. Keşke uykum bu kadar hafif olmasaydı. Ha? Herkes nereye gidiyor böyle? Kimsenin haber verdiği yok. Yoksa gemi mi geldi?
Dikkatli ol Afili.
Bir dakika, bir dakika. Sabahın köründe neden topladın bizi buraya?
Spor yapacağız Afili. Spor. Sağlıklı yaşam için ne lazım?
Ne lazım?
Spor yapmak lazım arkadaşlar. Bu kadar basit.
Bütün gün koşturup duruyorum zaten Ballı.
O spor sayılmaz Cesur. Spor disiplin işidir.
Tatilde spor yapıldığında ilk defa senden duyuyorum.
Evet, Kapar haklı.
İlk defa haklı. Tatil bu ya.
Kim tatilde spor yapar ki?
Arkadaşlar kaç haftadır buradayız? Bu işin tatili mi kaldı? Düdüğü çalıyorum ve başlıyoruz.
Hop. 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 Hop.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Böyle spor mu olur? Tabii zorlanırsınız. Formda kalmak isteyen beni izlesin.
Ne yapıyorsunuz böyle?
Spor yapıyoruz, sağlıklı yaşıyoruz. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur Nazik Hanım.
Hiç duymadım. Hem siz buna spor mu diyorsunuz?
<laughs> Buradan bakınca hiç spor gibi durmuyor da.
Ben sadece anlamsız hareketler yapan birilerini görüyorum.
Buyurun Nazik Hanım, siz spor yapın da görelim.
Hayda, o nasıl laf Kapar? Bir kere Nazik Hanım'ın adalar arası spor turnuvasında birinciliği var.
Aslında biz de bir spor turnuvası yapabiliriz.
Sizinle turnuva yapmak mı? Ben sadece dişime göre rakiplerle yarışırım.
Ne o Nazik Hanım? Yoksa korktun mu?
Korkmak mı? Nazik Hanım mı? Bir kere Nazik Hanım hepinizi tek başına yener.
Peki madem, yenilmeyi siz istediniz. Günü ve zamanı Cesur'la bildirirsiniz.
Hı.
Son
Biraz formdan düşmüşsün Nazik Hanım. Ama hiç merak etme, bu kanatlarla kaç turnuva izlemeye gittim. Seni nasıl çalıştıracağımı biliyorum. En kısa sürede forma girersin.
Ben zaten formdayım.
Hop 1 2 3, hop 1 2 3.
Şampiyon Nazik Hanım.
Siz ne duruyorsunuz öyle? Biz bir takımız. Hepimizin çok çalışması lazım.
Kıpırdayın arkadaşlar, kıpırdayın. Birazdan turnuva başlayacak.
Koşu alanı da bitti. Artık turnuvaya hazırız.
Evet arkadaşlar. Karşı takımla kurallarda anlaştık. Şimdi sizlere de duyuruyoruz.
Lemur, kuralları okuyabilirsin.
<clears throat> Madde 1. Yarış sırasında kimse kimseye dokunamaz. Madde 2. Hile yapan tespit edildiğinde turnuvadan elenir. Madde 3. İki takımın da eşit olabilmesi için sonradan adalılardan da yarışa 3 kişi seçilecek. Kalanı yedeklerde bekleyecektir. Herhangi bir sakatlanma durumu olduğunda ilk yedek devreye girecektir. Adalılardan da bir yarışmacı sakatlanırsa turnuva başka bir güne ertelenecektir.
Peki yedek yarışmacılar kim olacak?
Bir şey diyeceğim. Ben seve seve yedeğe kalabilirim.
Sonradan adalıların ilk yedeği Turta olarak kayıtlara geçmiştir.
Genç, ikinci yedeğe de beni yazabilirsin.
Beni de taraftar olarak yazın.
Taraftar mı? Ben yarışamam demiyor da.
Bir taraftar yarışmacı kadar önemlidir. Üstelik takımın benim desteğime ihtiyacı var.
Sessizlik! Yedekleri de belirlediğimize göre sıra geldi kimin kiminle yarışacağına karar vermeye.
Yarışmacıları seçmeden önce turnuvaya bir hakem seçmemiz lazım. Ballı da hakem olsun bari.
Evet evet, Ballı olabilir.
Ballı iyidir.
Hem turnuva kurallarını da biliyor.
Teşekkürler arkadaşlar. Yarışmaya koşu etabıyla başlıyoruz.
Yaşasın! İlk ben yarışacağım.
Göreyim seni Lemur.
Yarışmacılar başlangıç çizgisine lütfen.
Ya ya ya, şa şa şa, bizim takım çok yaşa. Ya ya ya, şa şa şa, bizim takım çok yaşa. Evet, oley!
Koştuğumu da hatırlamıyorum ama buraya nasıl geldim acaba?
Ne yaptın Cesur?
Ben bir şey yapmadım.
Ben de onu diyorum işte.
Kapar, lütfen yarışmacılara müdahale etmeyelim.
Kazandım Nazik Hanım, kazandım.
Aferin sana Lemur. Şimdi sıra sende Lafatan.
Prensip olarak eğlenceyi yarışa dönüştürmeye karşı olsam da sizin için yarışacağım.
Bir dakika içerisinde elindeki halkalardan en fazla karşı dala geçiren yarışmacı bu turu kazanır.
Hadi Lafatan, hadi.
Abisinin biricik kardeşi, işte bu. Sana inanıyorum.
Çubuğa odaklan Lafatan.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Halkan az kaldı Kapmaz.
Senin de Lafatan, senin de. Sakın moralini bozma.
Kapmaz, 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 kapmaz.
Bu da tezahürat mı şimdi?
Süre doldu. Herkes elindeki halkaları bıraksın. Evet, şimdi sonucu açıklıyorum. Lafatan 9 halka.
Biliyordum Lafatan.
Kapmaz 10 halka.
Evet, harika.
Hey!
<laughs>
Hey!
Kimin kardeşi? Kimin kardeşi? Hey, aferin sana.
Şimdi turnuvanın son oyununa geldik. Bu oyunu kazanan turnuvanın da galibi olacak. Afili ve Nazik Hanım'ı başlangıç noktasına davet ediyorum.
Afili, unutma bu etap çok önemli. Dikkat et, alttan geçerken nefesini içeri çekiyorsun, yukarı çıktığında salıyorsun.
Kapar, yarışmacılardan uzak durman konusunda seni son kez uyarıyorum.
İyi ki bir hakem oldu. Hiç göz açtırmıyor.
Nazik Hanım diye yazılır, birinci diye okunur. Bu tur bizim.
Bitiş düdüğü çalmadan ne olacağı bilinmez.
Ayağım, ayağıma bir şey oldu. Galiba incindi.
Çekilin, çekilin. <clears throat> Oyunculuktan önce tıp okudum ben.
Ne? Sen doktor musun? Timsah tam şuramda günlerdir bir ağrı var.
Merak etme Afili, ciddi bir şey yok gibi. Ama birkaç gün üzerine basmaman lazım.
Tıp okuduğundan bahsetmemiştin.
Kimse sormadı ki.
Peki şimdi ne olacak?
Kurallar gereği ilk sıradaki yedekle oyuna devam edeceğiz.
Bu turda çok mu basit oldu ne? Dişime göre bir rakip bulamadım.
Turta, Turta, yarış bitti artık, durabilirsin.
Duramıyorum Ballı, duramıyorum. Ayağım yanıyor.
Ayağımı yanıyormuş. Gelsin de bir bakayım.
İyi ki adada doktor var dedik. Herkese de bir şey oldu.
Sevgili yarışmacılar, kıyasıya bir mücadele oldu. Şimdi de Ve kazanan takım sonradan Adalılar.
Turta o sıcak taşa basmasa zor kazanırdınız da artık neyse ne.
<laughs>